Eski binamıza kıyasla şu anki bina daha kaliteli, daha sağlam.
Temelleri sağlam diyoruz, güveniyoruz yani evlere.
Bize verilen süre bütün evler bir yıl içinde teslim edeceği söylenmişti. Üç ay daha önceden evimizi teslim aldık.
Sağlam oldu, güçlü oldu, kaliteli oldu.
Allah kimseyi devletsiz bırakmasın.
Çocuklarım çok etkilenmişti benim. Artık onlar da çok güvende hissediyor. Onlar güvende olduğu için ben de çok güvende hissediyorum.
Şu an oturduğumuz TOKİ evi de aşağı yukarı bir yıldan daha az sürede yapıldı bitti.
Elimizi neye sürttü? Aldı devlet bize aha ev. Hiçbir şey yaptık mı? Hiçbir şey yapmadık. Şimdi güvendeyiz.
Devletimiz yanımızdaydı, yaralarımız sarıldı. Her imkanı önümüze sundular. Çağırdığımızda yanımızdalardı.
Deprem konutları olduğu için o yüzden rahatım.
Hiç böyle bir ev hayalimde geçmedi. Nerede yetecekti? Ben yapamazdım bile bir ev.
Cumhurbaşkanımız olsun, Murat Kurum olsun hep yanımızdaydı. Bizi hiç yalnız bırakmadılar.
Buranın başlamasıyla bitmesi bir sene. Yani temel atma ve anahtar teslimi.
Sağlam oldu, güvenli oldu. Bakın İzmir'de kaçıncı deprem oldu ama biz hissetmiyoruz.
Bir yıl içerisinde teslim edeceğiz ve daha iyisini yapacağız dedi ve aynen dediği gibi bir yıl içerisinde teslim edildi.
Böyle bir senede falan bu evlerin çıkacağını kimse tahmin etmezdi. Burası bir dağydı ya.
Devletimiz bize elini uzattı. Evlerimizi çok güzel yaptı.
Dört dakikanın içinde olanı bir senenin içerisinde yola sokmak gerçekten çok çok zor bir şey. Zoru başarıyorlar.
Bir hafta on günün içinde evi çok şükür yaptılar. Mucize gibi bir şey oldu ve hayallerim gerçekleşti yani.
Çok şükür çok da kullanışlı, çok da güzel ve sağlıklı, mükemmel evlerimiz oldu.
Devlet söz verdi, sözünü tuttu.
Yeni yapacağımız yüz binlerce yuvanın teminatı da, garantisi de Recep Tayyip Erdoğan'dır.